Dövmeli alacalı çorba. dört beş kişilik. Pişirme süresi tencerede orta ateşte otuz dakika. Malzemeler: Nohut bir su bardağı, dövme iki su bardağı, kuru soğan iki adet, mercimek bir su bardağı, domates iki adet, tereyağı üç çorba kaşığı, salça bir çorba kaşığı, pul biber yeterince, nane yeterince, tuz yeterince, su yedi su bardağı sıcak su. bir su bardağı nohutu, bir su bardağı mercimeği ve iki su bardağı dövmeyi bir gün önceden soğuk suya koyun ve yumuşayana kadar bekletin. Tencereye yedi su bardağı sıcak su koyun ve ıslattığınız nohutları, dövmeleri ve mercimekleri tencereye ekleyin. Hepsini birlikte kaynatın. Bu sırada iki adet soğanı küp küp doğrayın. Nohut, dövme ve mercimekler yüksek ateşte iyice pişene kadar bekleyin. Tenceredeki su bir taşım kaynayınca doğradığınız soğanları da içine atın. Bir tavada üç çorba kaşığı tereyağı eritin ve kızdırın. Bu sırada iki adet domatesi küçük küpler halinde kesin. Kestiğiniz domatesleri tavaya ekleyin. Ardından yeterince nane ve pul biberle bir çorba kaşığı salçayı tavaya ilave edin. Domates ve salça iyice eriyene kadar yaklaşık üç dört dakika kaynatın. Tencereyi on beş dakika kaynattıktan sonra hazırladığınız sosu tencerenin içine dökün. Tencereyi orta ateşte on beş dakika daha kaynatın. Çorbanız hazır. Çorbayı dereotuyla süsleyerek servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.